Şimdi Muhammed Aleyhisselam diyor ki musibetleri saklı tutmak arş hazinelerinden birine sahip olmak kadar büyüktür. Arştaki hazinelerden, bilgilerden, sırlardan bir tanesini almış olur kul diyor. Ne yaparsa? Başına gelen musibeti saklı tutarsa. Ne demek saklı tutmak? Bazı kullar vardır. Başına küçük bir dert, küçük bir diş ağrısı bile gelse mahallesindeki herkese bunu duyurur. Aa, Allah bana bir dert verdi. Hayırdır kardeş? Başım çok ağrıyor. Bu mu yani? Dert bu mu? Bişri Hafi Hazretleri vardır, velilerin büyüklerinden. Mübarek dediler ki nasıl bu kadar büyük bir zat oldunuz? Velilerden, Allah'ın dostlarından oldunuz. Mübarek dedi ki bir tek şeyi çok yaptım. Allah'ı kullara şikayet etmedim. Allah sana herhangi bir bela, bir dert verdiğinde bunu önüne gelen herkese anlatırsan Allah'ı kula şikayet etmiş olursun. Bu sefer Allah'ın sevgisi senden uzaklaşır. Allah senden razı olmaz, seni sevmez. Ben bunu terk ettim. Başıma ne musibet verirse versin sakladım, sır olarak tuttum, gizledim. Allah'a dua ettim. Musibetin şifası için gerekli şartları yerine getirdim. Allah şifamı verdi. Kimseye Allah'ı şikayet etmedim. Allah bana bir nimet verdiyse bundandır. Musibeti saklı tut, gizli tut, sırlı tut. Önüne geleni açıklama. Musibet, hocam musibet geldiğinde sabredersek ne olur? Sır olarak tutarsak ne olur? Allah'ın Kur'an'da müjdesi var. Sabrederse, ağızlarını açmazlarsa, beni kullara şikayet etmezlerse sen onları müjdele. Sen onları tebrik et. Yani bizi peygamber tebrik edecek. Ey halka dert yanan ve hakkı halka şikayet eden, onlara yaptığın bu şikayet sana ne gibi bir fayda sağlar? İstediğin kadar halka şikayet et. Allah bana bir musibet verdi üst üste 3 defa de. İstediğin kadar şikayet et. Ne yapabilir? Kim o musibeti senin başından kaldırabilir? Musibeti yaratana yalvaracaksın. Ondan isteyeceksin. Onlar sana fayda sağlayamazlar. Onlar kendi başlarına kimseye zarar da veremezler. Onlara itimat ederken hak kapısına ortak etmiş olursun. İnsanlara güvenirsen, Allah'a güvenmeyi bırakırsan Allah'ın kapısına insanları ortak etmiş oluyorsun. Gizli bir şirke düşmüş oluyorsun. İnsanlar zayıftır. İnsanlar kaypaktır, kıskançtır. Küçük bir menfaate seni bir dakikaya satarlar. İnsanların kapısına niye sığınıyorsun? Onlar seni hak kapısından uzak kılar. Hakkın gazabına bu yüzden çarpılırsın. Mevla'dan kalbine perde inmesine sebep olurlar. Bu dengeyi koruyamazsan, halkı her zaman Allah'ın altına koymazsan, halkı Allah ile eşit koyarsan kalbine perde olur. Perde olduğu zaman bir bakarsın, aa ben namazları terk etmişim ya. Aa içki içiyorum ve kalbimde hiçbir titreme yok, hiçbir sıkıntı yok. Ne oluyor ya? Halk her zaman aşağıda olacak. Önce Allah'a itimat et. Allah'a güven, Allah'a dayan, ona yalvar.